Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizisinin 23. bölüm setinden yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve fotoları sizler için sunuyorum. Bakalım bu akşamki bölümlerde neler olacak? Kalp Yarası dizisiyle ilgili en son haber ve bilgileri kanalımda anında paylaşıyorum. Eğer sizler de bir Kalp Yarası fanıysanız kanalımı takip almayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.